Merhaba arkadaşlar. Ve birkaç gün sonra yine aranıza geldim. Bugün F C Mobile oynayacağız. Bu arada like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Sizi unutmadım. Sabah saat onda kalktım hızlıca. Ben F C bu çıktığı zaman zaten direkt ben oynadım herhalde. Evet evet öyle bir şeyler yaptım da. Acaba ne veriyor? Uy, üç bin iki yüz D H. yüz sekiz oyuncunun daha da üstü yok mu? yüz sekiz, yüz sekiz. Şipin dolusu Atı da yok mu ya? Takımım böyle. Yok ya, boş ver. Boş ver, gel olan al. Şimdi karşı atak gireceğim.
İyi. Burada zaten en çok sevdiğim şey şunlar var. on beş yirmi toplu. Yükseltme ödüllerinde Pro bire yükselirsem yüzde yediyle oyuncu bayılıyorum babamı. Hızlı çekiyor. Benim fırsatlarım rakibin fırsatlarından daha çok bence yine. Müthiş fırsatlar, temel fırsatlar, iyi fırsatlar. Arkadaşlar bugün elimden geleceğe kadar video atacağım. Telefonum maalesef kırıldı. O yüzden yani zor olacak. Gol. O kalecisi güzel ama bu, bu topu ben bile zor tutarım. Shevchenko Zaki Pilosito Federica. Bombacı Due. Oğlum doğru düzgün topa vuran adam yok mu la? Oğlum bunun kale kaçtı. Şöyle sanki iki yüzlük kale var. Bak arkaya kendisini bile dayıyor. Gol. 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 Yes. Yes. Ma. Biz de aşırtma atarız kardeş. Shevchenko'nun var ya, o topunu hiç kimse tutamaz. Nasıl tuttu? Olmadı, olmadı. Hoca. Larsen, Larsen. Ya ama bak gol atmıştım. dört sıfır. Hihi. Pro üç.
Bana onlar gibi davranma, bana onlar gibi davranma. Ellerim titriyor. Gözyaşım dökülüyor. Titriyor. Gözyaşım dökülüyor. White bora bora bora. Arkadaşlar şu an nasıl oluyor? Önden bile sadece iki saat önce bir şey yaptım dedim ben video çekeyim kalktığımda. Ben bir gün de bu arada arkadaşlar vlog çekeceğim. Onu da bekleyin. Ama tek çekmeyeceğim. Bir tane arkadaşımla çekeceğim. Onun da evine gidemeyeceğim için şey yapacağım. O kendi telefonundan çekecek. Ben de, ben de tabletten çekeceğim. Ama adam ne ara geldi lan? Şöyle. Oğlum aynı kaleci. Bakalım aynı kalecidir. Evet. Yoksa olmadı. Herhalde bu kale öncekiyle aynısı. Evet. Şöyle. Şişenko. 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 Inzaghi Berk Mervan. Yeter lan yeter. Oğlum. Yeter lan yeter. Vay. Attım bak bir şimdi gel bir gole bakın. Kaleci nerede? Pazara. He vay. O zaman bu gol de benden size gelsin. Lan oğlum benim takipçilerime gol atacaktım. O zaman bu gelsin. O zaman bak bu gelsin. Ya sabır. O zaman bu gelsin. Kardeşim ben bir gol atacağım, beni artık bir sal. O zaman bu. O zaman Neden düzelttin beni? Hatırlamayacak da neden vicdansız seni kafamın içine neden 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 bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Neden bıraktın? Ben olmayacak da neden düzelttin beni? Hatırlamayacak. Aa, ben bu oyunu da çok seviyorum. Bir şeyler düşüyor, ondan alıyoruz diye hatırlıyorum. Aa, o yeni mi? Ha yok. Aynısı. Taşta hiçbir bok etmiyor. Benim acı. Olduğuma bak. En az elli gram kaldı. Sen şöyle dön. Tam şuradan bir elli binliğe gel. Hiç saniye işte. Oğlum bu büyük taşlar üç bin ediyordu değil mi? on bin. Hmm. Ya üç bin ediyor, net üç bin. üç bin dedim, iki bin çıktı. Bir tane oyuncu yirmi beş altın yüz on yedi. Oğlum. Bir tur daha da giremiyorum ya. Oğlum takımıma çok iyi. Bizim aşağı yüz on bir. Ya hala. Ay. Şimdi size oksijen gelemezsen seni bitireceğim. Bu ödülleri diyor. Basıyorum. Bunu mu veriyor? Yok. Ha. Hihi vay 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 şişko. Ali Efi.
Şişko Zaki Pilos Doffer Nico Williams, Nico Williams, Nico Williams. Ya bunun kalesi de aynı değildir. Şimdi ilk şuttan anlayacağız. Aynı. Yok oğlum, bunun kalesi daha çok geniş duruyor. Huy. Oğlum bu Larsson. Larsson. Nico Williams gol mü attı? Sen kimin lan oyuncusu? Adamın eline karşı kafası yok. Az önce o Şevçenko ne yaptı lan böyle gömletti ama. Larsson gol sevincini yaptı. Larsson. Bundan bir az önce daha iyi olmuş olabilirdi. Kum. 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 Ne yedi dört mü lan, ben de kendimi yedi zannettim. Avay akılsız kafamı seveyim. Akılsız kafanı seveyim. Yim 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 yim. Akılsız kafanı seveyim. Dim di di dim di di dim di di di. Arkadaşlar bu maç maalesef son maçım. Sonra bunu da YouTube'a yükleyeceğim. Size de iyi seyirler dileyeceğim tabii. İnşallah sizin de yani FIFA adınız varsa sizde de V S atarım. Sizde de oyunlar oynarız.
O onda doksan iki kaka var. Buradan direkt ben gömmem yok mu lan Larsson'un? Ama top nereden gelirse artık. Oğlum şu Larson çok iyi vurmuyor mu? Kaka ne yapıyor? Bunu ben topu çektim. Hop. Pam. Ma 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 ma. Ben buralardan atmayı sevmem. Ben direkt ben buralardan gömmeyi severim. Eee. Ayak dışına gel hayat. Hop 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 bombastik. Allahu Akbar kaçın. O şişko. Gel bakayım. Aha, vay. Buradan gol. Hihi. Zaten kızları gol dediler. Benim ayak. Hmm, bu gece tuvaletsiz siker. Neyse artık o. Virgül virgül ayak. Altın boş. Ahmet duş, Osman duş, tıkın dış, tıkın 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 tıkın. Altını niye istiyorsan pazara gidiyorum çünkü. Oyundaki pazara altınlardan bir şey alıyorum zaten. Ya bana bunu ver. Bu ne ya? Bu neymiş? Beş cevher. On cevher, on cevher.
üç yüz elli sekiz bin. üç bine hiç yok mu? Var. Bu açıyorum. Dur, hamsik falan var lan bu kutuda. Lan bunu da açabiliyor musun? on saat bir keme. Şu kutuya bak. Allah'ım güzel bir kale veya oyuncu ya. Animasyon olsun ya. Animasyon artık. Lan Suzi gibi ben de abiyle. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi